Yine ikon kullanımı ve <laughs> birbiriyle olan farkı hakkında konuşacağız. Bakın, şeker ilavesiz ve koruyucusuz yazanların içindekiler aslında aynı kalınlıkta olmak zorunda. Doğal ve glutensizin içinde niye başak vektörü var anlamadım. Fontlar hepsinde farklı, birinde light, birinde bold, birinde farklı bir font kullanılmış. Doğal ve glutensizin altındaki bileşenlerden üretilmiştir kısmı çok sıkışmış. Hadi o okey, hani o yedirmek için biraz böyle harf arasını kısabiliyoruz, normal. Ama neden bu ikon konusunda herkes ayrı telden çalıyor, gerçekten merak ediyorum. Mesela tasarımın devamı benim hoşuma gitti, alt kısım. Gayet güzel, renk uyumu falan da güzel. Şu sağdakini tavuk sandım ama neyse. <laughs> İkonla ilgili de bir de şöyle bir durum oluyor. Mesela Gıda Bakanlığı birkaç ikon göndermiştir. Bunlar koyulması zorunludur gibi bir şey oluyor ve hiç değişiklik yapamıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Özellikle koruyucusuz ve şekersiz kısımları tasarımcının inisiyatifinde. Ki duruma göre bakanlıktan gelen ikonları da değiştirebiliyorsunuz. Yani anlatımı doğru olduğu sürece işte dilini aynı dile çevirmeye çalışabiliyorsunuz. Biz bir kere öyle yapmıştık. Kozmetik bir ürün ve bakanlıktan gelen logoları, e, ikonları koymamız gerekiyordu. Ama hepsini aynı dile çevirerek böyle küçük dokunuşlar yaparak yine anlamını yitirmeden aynı kullandık. Neden yapılmıyor? Neden?